Salman Av Spor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Sedir. Bugün sizlerle birlikte çok kullanılan düğümlerden bir tanesi olan Albright düğümünü göstereceğim. İlk öncelikle misinamızı bu şekilde alıyoruz ve şöyle katlıyoruz. Ama bunu kapatmıyoruz. Bu şekilde bir halka oluşturduktan sonra ipimizi şu şekilde içinden geçiriyoruz. Sonrasında ise ipimizi burada oluşmuş olan şu iki misinanın üstüne sekiz kere şu şekilde doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ardından buradan tutup aynı yönün tersine doğru dört kere bir, iki, üç ve dört kere gidiyoruz. Şimdi ise buradaki ipimizi buradaki misinamızın içerisinden geçiriyoruz ve şu şekilde, tabi burada ıslatmamız gerekiyor, siz ıslatın. Bu şekilde yavaşça misinamızı çekiyoruz. Buradaki düğümümüz görmüş olduğunuz gibi kapanıyor ve şimdi ise tamamen asılabiliriz. Düğümümüz sapasağlam oldu.